Allah'a şükür iyi, güzel, sıkıntı yok.
Memnunsun.
Çalışan ekmek var abi memlekette.
Çok zam var diyorlar. Millet yakınıyor.
Olmayacak mı abim? Sattıkları zamlı. Sattıkları zam değil mi? Yani ürettik mesela şu pırasa geçen sene 5 lira 6 lira toplandı. Şimdi 10 lira 12 lira. Değişen bir şey yok ki. Yani bu ürün bedavaya mı mal olacak? Masraf edeceksin ki karşını alacaksın. Bu iş böyle. Bugün mesela git ben bizim şu an dağlarda kozak dökülüyor, çam dökülüyor. Yani çam başın çıkıyor. 1500 lira yövmeye, 750 lira toplayan adam işi gitmiyor. Akşam kahvede oturuyor, hükümet küfür ediyor. Böyle bir dünya yok yani. Çalıştın mı ekmeğin karşılığını alıyorsun. Bu iş böyle. Çalışmanı eleştiriyor ama tembelle eleştiriyor.
Çok konuşuyor.
Tembelle. Bu tembelle de hükümetten para alıyorlar. Kör bakıyor, topal alıyor. Özürlüğü bakıyor, para alıyor. Veyahut da 65 maaş alıyor. Özellikle eleştirilen bunlar yani. Çalışan kesim değil.
Ne yapsın?
Ben nasıl?
Vermesin mi devlet? Devlet vermesin onlara para. Ne yapalım?
Ya verdiği halde eleştiriyor zaten, benim çalışmıyor ki. Verdiği halde eleştiriyor. Ben şu anda oğlumu sigorta gösteriyorum. 6000 kusur. Kendim ödüyorum 6000 kusur. Ben eleştirmiyorum. Ben çamurun içinde, toprağın içinde mal topluyorum. Bak mal satıyorum. Ben niye eleştireyim ki? Kazanıyorum. Niye eleştireyim ben? Eleştirecek bir şey yok ki. Adam diyor ki arabaların işte sigortaları şu para, vizleri bu para. Uyanık. Senin araban 100 lira, 150 liraydı. 500 lira oldu onu söylemiyorsun ya. Onu ne yapacaksın? Abi üretim olduktan sonra Türkiye'de sen de rahat edersin, tüketici de rahat eder, ben de rahat ederim.
Ne öneriyorsun?
Bu iş böyle. Yeter ki üretim olsun. Üretelim yani. Ürettikten sonra hiçbir sıkıntı olmaz Allah'ın izniyle.
Tamam. Ne olacak seçimler bir anlat bakalım.
Ben Cumhur İttifakı, bizde ölümüne MHP. Bizde genel başkan ne dedi? <clears throat> Biz onun yanındayız.
Büyükşehir falan değişir mi böyle?
Abi değişmesi lazım. Hizmet görmesi lazım. Koçarlı'ya Allah razı olsun Nedim Başkan genelden beri bir hizmet gördü. Yani biz hizmetin olduğu yerdeyiz. Mesela bizim ilçemizde bugün Nedim Başkan AK Parti'den değil de bu hizmeti yapıp başka partiden olsaydı yine yanındaydık. Mustafa Savaş'ın yanındayız. Niye? İktidarın kanadından biz artık nemalanmamız lazım. Yani bir şey olması lazım. Ben bugün il il geziyorum. Git Denizli'ye. Denizli'ye girdiğin zaman ya bal dök yala ilçelerine, merkez değil. Git bugün Tavas'a, git bugün Kale'ye, git bugün Serinhisar'a adamlarda hizmet var. Yani çalışan demek ki hizmet getiriyor.